Sinan Oğan, hey gidi hey, Türk siyaseti böyledir işte. 2 hafta önce TRT'nin önüne otobüsle gidip işte hey Goebbels bizi almıyorsun bilmem ne yapmıyorsun diye saydıran şeyi açsana sesini dinleyelim biraz bak tarih.
Pazarı değil, Türk milletinin sesi olmasını sağlayacağız. Biz basın üzerindeki Cumhurbaşkanı'nın ve İletişim Başkanı Çakma Goebbels'in her türlü baskısını engellemeye çalışacağız ve engelleyeceğiz ve artık kimseye, hiçbir televizyon kanalına baskı yapılmayacak. Sevgili izleyiciler, artık TRT herkese eşit ve özgür bir şekilde yayın yapacak. TRT hiçbir zaman hükümetin arpalığı olmayacak. TRT kadroları hiçbir zaman birilerine peşkeş çekilmeyecek.
Evet, bunları söyleyen Sinan Oğan gerçekten adam dediğini yaptı.
Hak eden TRT'yi
<laughs> Yani üstelik daha seçilmeden yaptı yani. Ne yaptı? Dün TRT'ye çıktı. Ya Çakma Goebbels mi çıkarttı acaba? Fahrettin Altun'a diyor değil mi? Çakma Goebbels dediği Fahrettin Altun.
Evet.
Gayet de keyifli keyifli böyle anlattı.
Fahrettin Altun söylüyor.
Ya hiç acaba düşünmemişimdir yani Sinan Oğan. Ya daha 2 hafta önce kardeşim kapıya geldik, söyledik, attık, tuttuk, çakma Goebbels dedik, bilmem ne dedik. Hani ekrana çıkacağız. Ya bari ne bileyim A Haber'e çıkalım şimdi. TRT'ye ayıp olur daha yeni kapısına gittik dememiş yani hani. Gayet çıkmış buradan. Görüşlerini anlatmış. Hükümeti destekleyince böyle bak. Böyle seçilmeye, seçime bilmem neye gerek yok. Her şey buraya kadar. Hay Allah.
Bir de bu pazarlık meselesi çok, evet.
Bir de yalan söylemiş değil mi?
Bir de pazarlık meselesi çok konuşuluyor.
Ne demiş yalan olarak?
Dün akşam şöyle bir açıklaması var. Diyor ki Kılıçdaroğlu'ndan benim hiçbir talebim olmadı demiş. Ona da hemen cevabı şey verdi. Mansur Yavaş verdi Twitter üstünden. Şu an Twitter'da inanılmaz bir şey var. Mansur Yavaş diyor ki Kılıçdaroğlu'ndan makam talebiniz oldu. Hem de tabanımı ikna etmek için kamuoyuna deklare edilmesi gerekir. Aksi halde tabanımı ikna edemem dediniz diye Mansur Yavaş'ın bir tweet'i var şeyle alakalı.
Mansur Yavaş'ın dediği doğru olabilir. Çünkü biz de kulislerde aldığımız bilgi o dönem hani Sinan Oğan nereye gidecek diye bekliyordu ya. O dönem birebir görüşmelerde yer aldığı yönünde Mansur Yavaş'ın haberimiz vardı yani. Birebir görüşüyor, ikna etmeye çalışıyor diye. O yüzden birebir muhatabı olarak düşünebiliriz. Şimdi Sayın Şeref Oğuz geldi herhalde. Şeref Bey hoş geldiniz. Ya nasılsınız?
İyi yayınlar diliyorum Cüneyt.
Ya ben şimdi ekonomiden çok anlamıyorum ama dün dediler ki ya bankalar işte paraya dolar götürdüğün zaman peşin %30 faiz veriyorlar dediler. Dedim ki ya böyle bir şey olabilir mi? Yani hani dünyanın hiçbir yerinde olmaz böyle bir şey dedim. Bankayı aradım. Yanımda da arkadaşım var. O da kendi bankasını aradı.
Evet veriyorlar. <laughs> Yani hem de peşin veriyorlar. Yani şey de değil yani.
Hatta 40 veren var.
%40 veren var, %30 var. İşte ne bileyim 100 bin dolara kadar bilmem ne kadar veriyor.
Evet.
100 bin dolarla işte 1 milyonla 5 milyon arası şu kadar veriyor. Ondan sonra şey artıyor ve de peşin faiz veriyor. Şimdi dün Özgür Demirtaş da bununla ilgili bir tweet attı. Dedi ki yahu bu saadet zinciri. Yani bu hiçbir bankacılık sisteminde hiçbir şeyde dolara %35 veren bir gelişmekte olan ülke ayakta kalamaz. Dizlerindeki kemikler kırılır diyor. Yapmayın lütfen bunu diyor. Bu bir saadet zinciridir diyor. Ama bunun da ekonomisini anlatıyorlar.
Evet.
Diyorlar ki ya bankaları çok acayip bir şeye zorladı devlet. O yüzden böyle bir şey yapıyor. Ne oluyor şu anda? Siz bir anladınız mı ne olduğunu? Böyle bir şey dünyada var mı? Hani onu sorarak başlayayım.
Evet. Dünyada yok ama batan bankalar örneklerinde var. 90'lı yıllarda hatırlayın Mark diye bir para vardı. Mark'ın normalde faizi 3-3,5 iken %15,5 faiz veren bir bankamız vardı. Sonra battı.
Evet.
Doların faizi %2 iken %9-10 faiz veren bankalar vardı. Çünkü sürdürülebilir değil, saadet zinciri. Hikaye şu, döviz kıtlığı var Türkiye'de. Döviz kıtlığı ve insanların dövize ihtiyacı var. Şimdi her dövize giden şöyle dolarizasyon yaptığını zannediyorlar. Üstelik şimdi liraya da gidemiyorsun. Lirayı alıp dövize koşarsın diye korkuyorlar. Kardeşim ben ihracatçıyım. Aldığım dövizle beraber malımı sevk edeceğim. Eğer bu dövizi bana vermezsen bu malımı yurt dışına gönderemem ve döviz gelemez. Hatta başka bir şey olur. Ben bu pazarı, bu işleri elde etmek için 10 yılımı 20 yılımı harcadım. Şimdi sevkiyat yapamıyorum. İtibarım sarsılacak, müşterimi kaybedeceğim. Ve bu anlamda şu anda inanılmaz döviz kıtlığı var. Türkiye'de döviz var ama nerelerde? Türkiye'de döviz yastık altına doğru müthiş bir hücuma geçti. İnsanlar bankalardan eline geçtiğince dövizi alıp yastık altına koyuyorlar. Çünkü bu aynı zamanda dövize müdahale konusunda Merkez Bankası'nın cephanesi kalmadı. Dün negatife düştü. 21 yıl sonra Merkez Bankası'nın rezervi reelde negatife düştü. Yani parası yok. Parası olmayınca cephanesi yok demektir. Merkez Bankası piyasayı, bu dövizi bir yerde tutmak için ya işte faiz silahını kullanır ki silahı biz kendimize ateş ettik gitti. Öbür türlü kur korumalı mevduatı icat ettik. Bir şey daha vardı. Elindeki dövizle müdahale ediyordu. Şimdi döviz bitti, müdahale edemiyor. Artı bankalara ne için giderseniz gidin diyor, dövizden benden alma diyor. 200 milyon dolarlık hesabı olan bir iş yaptığı bankanın sahibi gidiyor bana 6.400 dolar lazım yurt dışı için, vermiyorlar. Ne için kullanacaksın, nereye gideceksin, ne yapıyorsun diye sicil soruşturması.
Sıraya yazıyorlarmış. Sıraya yazma diye bir şey çıktı şimdi. Böyle bir şey var ekonomide.
Şimdi sıraya Hatırlı müşterilerine 3 hafta, biraz daha baskı yapanlara, hesap tehdit edenlere de 2 hafta sonra gel sana şu kadar para vereceğim. Ama bankalar da bu konuda haksız sayılmaz çünkü o dövizi toplayamıyor. Çünkü diyor senin mevduatın içerisindeki dövizin payı belirli bir oranı açarsa ben seni cezalandırırım. Yani sana külfet getiririm, komisyon getiririm vesaire. Yani anlatmak istediğim şu sıra cephanesini tüketmiş Merkez Bankası geriye bir şey kalıyor. Dövize erişimi zorlaştırmak. Dövize hani 18
Şimdi bir şey, bankanın bunu yapmasının nedeni ne? Çünkü bankalara Merkez Bankası bir şart koştu değil mi? 10 yıllık bono alacaksınız dedi. O yüzden onlar da onu almak istemedikleri için mi bu %30'lara çıktı faizli? Orada dönen dolap nedir yani?
sadece o da değil, elindeki o tamamen Merkez Bankası'nın onları zapturapta alması.
Olay nedir?
Şimdi Türkiye'deki bütün bankalar, özeller de dahi kamu bankası oldu. Diyor kardeşim faize ben karar veririm. Ne kadar dolar tutacağına ben karar veririm. Hatta bunu kime vereceğine ben karar veririm. Şu anda Merkez Bankası bütün bankaları yönetmeye kalkınca yani piyasa ekonomisinden bir bakıma yasa ekonomisine geçildi. Hal böyle olunca da işte bütün bankaları kendi bankası gibi kullanmaya çalıştı devlet. Diyor ki sen eğer dövize elini sürersen diyor ben senden komisyon alacağım. %60 Türk lirası bulundurma zorunluluğu vesaire falan. Artı başka bir şey var. Müşterilerine para, döviz verme çünkü dövizin ihtiyacım var. Artı başka bir şey daha var. Lira vermemeye başladılar. Bu daha da tehlikeli. Şimdi düşünebiliyor musun? Gidiyorsun banka niye var? Paraya ihtiyacın var. Yoksa bankaya gidip orada çay kahve içmek için değil. Lira istiyor. Sonra sen bu parayı nereye kullanacaksın? Yani dövize gitmeyeceksin değil mi? Döviz büfesine uğramayacaksın. Buna nereye harcayacağına dair bana bilgi ver noktasına kadar iş götürüldü bu. Ama şöyle düşünün, bu bir bakıma seçime kadar sürecek bir geçici durum. Böyle sürmeyeceğini onlar da biliyor, bankalar da biliyor, Merkez Bankası da biliyor. Ama şu anda fiili olarak yaşanan durum dövizi elini sürenin canını yakacağız şekilde olduğu için ne yazık ki döviz kıtlığı.
Peki ya biz biraz önce dedik ki ya yeni Türkiye geliyor yani pazartesi. Orada winter is coming mi, summer is coming mi bilmiyoruz ama bugünkü ekonomik durum olmayacak. Pazartesi günü kim gelirse gelsin başka bir ekonomik gerçeklikle karşı karşıya kalacağız değil mi?
Evet. Kesinlikle çünkü deniz bitti.
Ne olacak? Yani ne bekliyorsunuz?
Şu olacak. Eğer mevcut hükümet devam edecekse diyelim, bununla ilgili olarak öncelikle Merkez Bankası Başkanı ve Hazine Maliye Bakanlığı'nın değiştirilmesi lazım. Artı balkon konuşmasında Cumhurbaşkanı'nın ben ekonomistim söyleminden vazgeçmesi lazım.
Çünkü para bitti. Yurt dışından Türkiye'ye para gelmesi için yeni bir öykü sunman lazım. Bu öykü de şundan geliyor. Ben artık liyakatla devam edeceğim. Nitekim onların da diline de dolaştı. Mehmet Şimşek'i ikna etmek için uğraşılıyor. Hatta Mehmet Şimşek başkanlığında bir ekip çalışılıyor vesaire diyor. Bu şu ihtiyaçtan doğuyor. Çünkü biz değişeceğiz. Ama bu U dönüşü olmayacak. Ben ona L dönüşü diyorum ya da geniş tabanlı bir U. Yani mutlaka şimdiki sistem devam etmeyecek. Her ne kadar Cumhurbaşkanı çıkıp ben faizleri indirmeye devam edeceğim dese bile fiilen artık yol bitti. Yol bittiği noktada mutlaka bir şey eyleme geçmesi lazım. Faiz yukarı çıkacak, kur rahatlatılacak ki bir miktar piyasalar açılsın, insanlara biraz soluk aldırılsın. Ama ben şuna da inanıyorum. Kalıcı çözüm için ne yazık ki Merkez Bankası'nın başına piyasanın güvendiği birini ataması lazım. Hatırlarsınız Naci Ağbal vardı. Faiz 19'du, ben indirmek için çıkarıyorum dedi ve ucuna 11 maddelik bir para politikası koymuştu. Fakat adamı görevden aldık. Yerine işte şimdiki 8,5'a indiren kişiyi getirdik. Öncelikle buraya piyasanın güven duyacağı bir ismi getirecekler. Dakika bir, yani dakika bir bunu yapman lazım. Kardeşim kanama durdu, durdurmak için bunu yapıyorum. İkinci olarak mutlaka yurt dışındaki fonları ya da ne bileyim sermayelerin Türkiye'ye yeniden gündeme alabilmeleri için ben değiştim mesajını verecek bir hazinenin başına ya da maliyenin başına bir insan koymak lazım. Mehmet Şimşek tam da bu devreye giriyor. Hatırlarsınız geçen hafta rahmetli oldu. Bir Kemal Derviş. Kemal Derviş telefonu açtığı zaman öbür tarafta IMF Başkanı'nı bile etkileyecek kadar güçlüydü. Şimdi Mehmet Şimşek de Türkiye'den telefonu kaldırdığı zaman Dünya Bankası'nda ya da bilmem nerede birilerinin açabileceği tek adam. O yüzden şimdi Mehmet Şimşek'ten söz ediyoruz.